Ana kraliçeyle soğan dolması yapıyoruz. Acaba hangi yöreydi ya? Ne hangi yöreydi anne biliyor musun?
Her yerde yapıyor.
Yapıyorlar mı? İşte şu anda iç. Bu içte neler var anne?
İşte pirinç var, soğan var, kıyma var, dereotu var,
Evet. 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 Bir de baharatlar mı?
baharatlar var.
Nar ekşisi de var.
Heh.
Nasıl yaptık? Onları öyle hazırladık içini. Soğanın yarısına kadar böldün. Suda haşladın.
Heh. Soğanı söyledik miydi? Doğru.
Tabii söyledik, içinde var.
Ha, soğanı böyle şeydik, yardık. Tam,
Suda haşladın ama tam pişmedi herhalde.
evet, tam yanı şey.
Ha, güzel.
Evet,
Şimdi ondan sonra ne yapacağız? Sosunu hazırlayıp
ortadan yarıyor, tam çıkmıyor o yani.
anladım, koparmıyoruz komple. Aa, şeyi de alıyorsun değil mi, zarını?
Evet.
He, zarı kalkanları alıyorsun. Sonra ne yapacaksın?
Tereyağı,
Sosunu hazırlayıp
yağ koydum, tereyağı koydum.
sıvı yağ ve tereyağı da mı koydun?
He, koydum.
Vay. İyi o zaman. Nerede? Şeyde mi? Aygazda mı pişireceğim, fırında mı?
Arkadaşlar bir
Aygazda bir ilk aygazda pişireceğiz. İlk defa yapıyoruz. Deneyelim. Daha sonra bir de fırında deneriz. Bitmiş halini de çekerim size. Hadi bakalım. Ana kraliçeyle soğan dolması yapıyoruz. Acaba hangi yöreydi ya? Ne hangi yöreydi anne biliyor musun?
Her yerde yapıyor.
Yapıyorlar mı? İşte şu anda iç. Bu içte neler var anne?
İşte pirinç var, soğan var, kıyma var, dereotu var,
Evet. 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 Bir de baharatlar mı?
baharatlar var.
Nar ekşisi de var.
Heh.
Nasıl yaptık? Onları öyle hazırladık içini. Soğanın yarısına kadar böldün. Suda haşladın.
Heh. Soğanı söyledik miydi? Doğru.
Tabii söyledik, içinde var.
Ha, soğanı böyle şeydik, yardık. Tam,
Suda haşladın ama tam pişmedi herhalde.
evet, tam yanı şey.
Ha, güzel.
Evet,
Şimdi ondan sonra ne yapacağız? Sosunu hazırlayıp
ortadan yarıyor, tam çıkmıyor o yani.
anladım, koparmıyoruz komple. Aa, şeyi de alıyorsun değil mi, zarını?
Evet.
He, zarı kalkanları alıyorsun. Sonra ne yapacaksın?
Tereyağı,
Sosunu hazırlayıp
yağ koydum, tereyağı koydum.
sıvı yağ ve tereyağı da mı koydun?
He, koydum.
Vay. İyi o zaman. Nerede? Şeyde mi? Aygazda mı pişireceğim, fırında mı?
Arkadaşlar bir
Aygazda bir ilk aygazda pişireceğiz. İlk defa yapıyoruz. Deneyelim. Daha sonra bir de fırında deneriz. Bitmiş halini de çekerim size. Hadi bakalım.